Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz arkadaşlar. Asphalt 8 oynayacağız. Arkadaşlar oyun açılsın, ben size şey yaparım. Arkadaşlar geldim. Başlıyoruz. Şimdi bütün herkesi yeneceğim. Arkadaşlar bende bir turbo var. Böyle Allah. Ha. Yeni yükledim ya, o yüzden şimdilik şey vereceğim. Asphalt 8 3 2 1. Bu biziz. Allah, yanlışlıkla. Oo. Haydi be. Haydi be oğlum. Bu kadar yeter. Fren sıkayım. Arkadaşlar yukarıda sayı gözüküyor. Şarkıyı ben açmadım, kendiliğinden çıkıyor. Dur dur. Haydi 200'e çıkıyoruz. Çıktık bile. Şu yukarıdaki sayı arkadaşlar ne kadar hızla çıktığımızı gösteriyor. Wow. Tamam. Hayır. Oğlum nasıl oldu lan o?
Bana ne çarpı çıkıyorsa çıksın. Dur. Hayır, onu yapacağım. Ya bak, fren sıktı. Orada öldüm. Yaptım artık. Boş verin. Wow. Ferrari yaptı. Lamborghini var burada ama bize de Ferrari var. Ama Lamborghini'nin tekerleğinin arkasında yengeç var. Bakın. Aa, telefon düştü. Tamam, çok güzel, beğendiler bizi. Evet, o yüzden yarışa davet ettiler. En arkadaki de biziz, kırmızı. Ama arkadan bir koyacağım ona şimdi roketle. Hiç kimse turbo kullanmıyor, ben kullanıyorum. Hadi. Birinci de. Wow. One down row. Legante kuzenim çıkar sana bu parçalı var. Sun babaya bak bak baba baba baba. Alırım. Alırım hurdacı titim. Tam da. Roket roket geliyorlar. Aa. Sıkıştığım durumlarda geldikleri zaman kullanırım o roketi.
Turbo kullanmıyoruz. Ben hile yapmam. Ama ilk başta kullandım. Oraları da saymayalım. Hadi bütün paraları alalım. Paralar yan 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 yan. Basını çektim speed pit hala. Bir sürü paramız oluyor. Hı? Turbo da %100. Oh, rahatız vallahi. Bir tane daha sarı turbo. Arkadaşlar 2-3 şey bir tane bir kere daha oyna, bir tane daha hak veriyor oynamamız için. O zaman da arkadaşlarla bir yarışıyor ama böyle Ferrari vermiyor. Bir tane Audi M8 mi ne veriyor. Oradan da şey yapıyor işte. Biz gidemiyoruz ama bu Ferrari gibi. Ferrari vermiyor. O yüzden bazen yenemiyoruz, bazen de yeniyoruz orada. Okey, bütün yarışlara gireriz. Step Bobby. Evet. Asfalt 8. Oo, bu ne lan babanı. Ya alır mıyız lan paramız varsa? Çok da para topladık anasını satayım. Arkadaşlar bekleyin, şifremi yazayım, hiç kimse şey yapmasın, öğrenmesin. Evet arkadaşlar, geldim. Ne yapayım oğlum karpuzları.
Evet. Ya ben kız olmayacağım. Kız istemiyorum erkek. Erkek istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ya. Ne yapacağım hadi bak bak. Hayır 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 hayır. Bana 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 bana. Hı. Bir bölümde de o şeye veriyor. Hı, tamam. Hadi. Ya oğlum hep bu kadına mı taklayacağız? Ben biliyorum oyunu. Oyunu biliyorum, bilmiyorum sanmayın. Hı. Hı. Çık çık, istemiyorum. Çık. Tamam. Ya hep bu kadın geliyor. İstemiyorum ben bu kadını. Tamam. Tamam. Tamam, okey. Arabaya rengini değiştireceğim. Hadi başlayalım. Aç. Gel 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 gel. Hadi bu benim. Bu biziz arkadaşlar işte. Hadi lan. Git lan. Ötekisi niye Lamborghini var? Lamborghini'si var galiba. What the fuck? Hepinizden daha yükseğe gideceğim.
Aa, pezevenkler oradan çıktı. Aa. Haydi, haydi. Onu yeneceğiz. Oh, iyi oldu. Bir tane turbo kazanırsam var ya. Altıncıyız. Abi kapat ya videoyu, sinirlendim.